The war finished, I couldn't get a job. Nobody could. So I did some dumb things, got involved with some idiots.
Ah, we all do dumb things. That's what makes us human.
Could be.
Herkesin bir favori GTA oyunu vardır. San Andreas, Vice City ya da GTA 5. Hepsini seven fazla fazla var. GTA 4 ise serinin en az sevilen oyunu olabilir. Genel olarak oyuncular GTA serisine yakışmayan bir tarzda olduğu için farklı duruyor her yönden. Bundan kaynaklı daha az ilgi duyuyorlar. GTA 4 bence serinin en iyi oyunu. Ben GTA 4'ün underrated bir oyun olduğunu düşünüyorum. Şu an günümüzde GTA San Andreas bile daha çok konuşuluyor. Peki gelin serinin en iyi oyununa bir göz atalım. Diğer GTA oyunlarında genellikle Amerikan rüyası yaşanır. Birinde gangster olursun, birinde banka soyguncusu, diğerinde mafya lideri. Hep bir yükseliş, güç kazanma ve zengin olma hikayesi vardır. Ama GTA 4 bu kalıbı bozar. Bu oyun çok daha karanlık ve gerçekçi bir hikaye anlatır. Niko Bellic geçmişi savaşlara dolu bir adamdır. Askerken bir tuzağa düşerler ve ekibindeki birçok kişi hayatını kaybeder. Niko bu tuzağın sorumlularının hayatta kalan iki kişi olduğunu bilir ve onları bulup intikam almak ister. Ama sadece bu da değildir. Avrupa'da karıştığı karanlık işler yüzünden peşine düşen güçlü düşmanların kaçmak zorunda kalır. Kurtuluş umuduyla hem geçmişten kaçmak hem de intikamını almak için Amerika'ya, Kuzey Roma'nın yanına Liberty City'ye gelir. Ancak buradaki hayat da umduğu gibi değildir. Kaçtığı karanlık geldiği yerde onu daha da içine çeker. Karakter olarak da oyunun diğerleriyle alakası yok. Ana karakterimiz Amerikalı bile değil. Bir Sırp. Tamamen farklı bir kültürden geliyor. Bunu da oyunda bol bol söylüyor. Amerika'yı yadırgıyor. Karşısına kim çıkarsa çıksın, tek ailesi olan kuzenini korumak için herkese düşünmeden baş kaldırıyor. Askerlik geçmişi sayesinde hem soğukkanlı, hem silah kullanma konusunda usta, hem de dövüş konusunda yetenekli. Tüm bunlar bir araya geldiğinde Niko Bellic ana karakter olarak gerçekten mükemmel bir profil çiziyor. GTA 5'te 3 karakter vardı ama hiçbiriyle tam anlamıyla bağ kurulamıyordu. Hikaye dağınıktı çünkü. Duygusal bir derinlik eksikti. Ama GTA 4 başkaydı. Tek bir karakter var. Niko Bellic. Hayatı zordu, geçmişi karanlıktı ama gerçekti. Onun acısını, öfkesini, yalnızlığını hissedebiliyordun. Niko'nun hikayesi bir oyundan daha fazlasıydı. Bu yüzden GTA 4 seride duygusal anlamda en güçlü deneyim olabilir. GTA 4 sadece hikayesiyle değil, genel yapısıyla da seride farklı bir yerde duruyor. Oyunun atmosferi ilk dakikadan itibaren kendini hissettiriyor. Karanlık bir hikayeyi karanlık bir şekilde desteklemişler. Liberty City önceki oyunlardaki canlı, renkli şehirlerin aksine gri tonlara sahip boğucu bir ortam sunuyor. Bu da Niko'nun geçmişiyle ve içinde bulunduğu ruh haliyle birebir örtüşüyor. Birçok oyuncu bu kasvetli havadan şikayet etmiş olabilir ama ben tam tersine bu atmosferi gayet başarılı buluyorum. Hikaye yedirilmiş. Bu karanlık ton oyunun duygusal gücünü arttırıyor. Her sokak, her bina, her yağmurlu hava Niko'nun iç dünyası yansıtıyor gibi. Ayrıca oynanış tarafında da GTA 4 serinin önceki oyunlarına göre çok daha gerçekçi bir fiziğe sahip. Araç sürüş dinamikleri daha ağır ve Hissiyatlı. Çarpışmalar, düşmeler, animasyonlar daha doğal. Evet, bu bazılarına yavaş ve hantal gelebilir ama bence bu gerçekçilik büyük bir artı. Özellikle çatışma sahnelerinde siper alma sistemi, karakterin dengesi, animasyon geçişleri gibi detaylar gerçekten etkileyici. GTA 4 sadece ne kadar eğlenceli değil, ne kadar derin sorusuna da yanıt veren bir oyun. Bu yönüyle seride ayrı bir yere sahip olmayı hak ediyor. Oyundaki yan karakterler de birer NPC olmaktan çok daha fazlası. Hepsinin bir geçmişi, kişiliği ve Niko'yla kurduğu özel bir bağı var. Little Jacob'un aksanı, Brucie'nin aşırı özgüveni, Packy'nin umursamazlığı ve en güzeli de Michelle'le yaşadığımız güzel anlar.
Oh, please, more! Tell me more!
Bu etkileşimler sayesinde oyuncu sadece Niko'yla değil, çevresindekilerle de duygusal bir bağ kurabiliyor. GTA 4'ün dövüş sistemi de diğer oyunlara kıyasla çok daha oturaklı ve hissiyatlı bir yapıya sahip. Örneğin GTA 5'te tek yumrukta adam öldürebiliyorsun. Bu da dövüşleri yapay ve basit hale getiriyor. Ama GTA 4'te işler böyle yürümüyor. Her yumruğun, her savunma hamlesinin bir ağırlığı var. Niko'nun dövüş animasyonları hem sert hem de gerçekçi. Yumruklar, tekmeler, savunmalar ve kontra hareketler bir kombinasyon oluşturuyor. Rakibe göre pozisyon alman, zamanlamanı ayarlaman gerekiyor. Özellikle yakın dövüşlerde karşındakinin hamlesine göre savunma yapıp ardından seri bir karşılık vermek gerçekten tatmin edici. Şu ana kadar GTA 4'ü bol bol övdüm. Ama kusursuz bir oyun değil elbette. Bazı noktalar gerçekten eleştiri hak ediyor. Öncelikle araba fiziği bayağı bir abartılmış. Gerçekçilik uğruna araçlar da fazlasıyla ağır yapılmış. Frene bastığın anda araçlar neredeyse uçuyor, kontrolden çıkıyor. Özellikle hızlı araç kullanırken bu durum oynanışı zorlayabiliyor. Bir diğer konu ise oyunun süresini uzatmak için eklenen bazı yan karakterler ve görevler. Tanıştığım bazı insanlar tamamen boş geliyor ve yaptığın görevler hikayeye anlamlı bir katkı sunmuyor. Bu da oyuncunun odaklanmasını bozabiliyor. Ana hikayedeki duygusal bağ bu gereksiz yan içeriklerle arada kaybolabiliyor. Ayrıca Dimitri ve Bulgarin gibi önemli karakterlerin bazı bölümlerde ortadan kaybolması da anlatım açısından bir eksiklik yaratıyor. Bu düşmanlar bir anda ortadan çekiliyor ve geri döndüklerinde sanki hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorlar. Genel olarak bu detaylar oyunun kalitesini düşürmese de yani daha iyi olabilirmiş. GTA 4 bu eksiklere rağmen hala harika bir oyun. GTA 4 hakkındaki düşüncelerim bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de kendi görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.